Allah'ım, söylemememiz gereken tüm yanlış sözlerimizden, yapmamamız gereken hatalı ve eksik dualarımızdan, taşımamamız gereken kötü ahlak ve davranışlarımızdan, düşmememiz gereken şirk, küfür ve isyanlarımızdan, etmememiz gereken tenkit ve itirazlarımızdan, işlemememiz gereken hata ve günahlarımızdan, çiğnemememiz gereken emir ve yasaklarından, geçmememiz gereken sınır ve hadlerimizden, yapmamamız gereken beddua ve lanetlerimizden, yemememiz gereken kul ve yetim haklarımızdan, gütmememiz gereken gadap, kin, küslük, öfkelerimizden, beslemememiz gereken aşk, sevgi, şefkat, merhametlerimizden, zulmettiğim nefsim, anam, babam, eşim, soylarımız, zürriyetlerimiz ve Müslümanlar adına tövbe ettim. Estağfiruke Allahümme, yani Allah'ım affeyle. Bu sözü dilediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz.